Kaç dakika oldu?
Üç dakikayı geçtik. Herifte ne ciğer varmış be.
Helal. Çıkar. Seni yürekten tebrik ediyorum. Çok iyi. Süngerci misin sen?
Abi ben süngerci falan değilim kaptanım abi.
Hadi güzel bir cevap ver bana. Yaşar nerede?
Abi söyledim inanmıyorsun. Başka da bir şey bilmiyorum ki yemin ederim.
Gemiyi sen mi ayarladın lan?
Abi ben gemi falan ayarlamadım. Biz Karadeniz'e açıldık. Sonra bu Rus bandıralı bir gemi atladı gitti. Bir daha da görmedim. Yemin ederim görmedim abi.
Gemiyi Yaşar mı ayarlamış?
Bilmiyorum abi orası. Abi biz gittiğimizde gemi zaten bizi bekliyordu açıkta. Vallahi billahi başka da bir şey bilmiyorum ben ya.
Geminin adı ne?
Katarina abi, Rus bandıralı bir gemi. Gözünü seveyim bırakın abi.
Kırk yıllık tırcı Yaşar oldu bize baltacı Yaşar.
Yemin ederim başka bir şey bilmiyorum.
O Rusya'da iş yaptığımız adamları ara.
Tamam.
Geminin rotasını bulsunlar. Gemi daha limana varmadan paketlesinler.
Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Abi hoş geldin, şeref verdin. Oğlum toparlansanıza.
Eyvallah.
Ali Rıza Altay abiniz gelmiş. Gel abi gel, buyur otur.
Eyvallah.
Hoş geldin. Abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Abi buyur.
Hoş geldin Ali Rıza abi.
Hoş bulduk beyler.
Abi. Abi ne alırsın, ne emredersin?
Estağfurullah, bir şey almayayım, sağ ol.
Allah senden razı olsun Ali Rıza abi. Sayende kurtulduk Yaşar denen pislikten.
Estağfurullah. Beyler, ben bir konuda sizden yardım istemeye geldim.
Yardım ne demek? Emrin olur.
Elimizden ne gelirse.
Estağfurullah. Bu Yaşar şerefsizi dün bana ve sevdiklerime kurşun sıktı.
Ay şerefsiz.
Çok şükür, çok şükür hiç kimsede bir şey yok. Ama bu Yaşar olaydan sonra bir deliğe girdi, kimse bulamıyor. Belki bir yardımınız dokunur dedim.
Abi benim bildiğim Yaşar'ın bu galeri dışında bir mekanı yok. Duyduğum gece hayatına düşkün, barlara, pavyonlara takılıyor. Ama nedir, ne değildir bilmem.
Bir etraflıca bir düşünün. Bir zula mekanı, bir yakını, bir geleni gideni. Aklınıza gelebilecek en ufak bir ayrıntı bile işimize yarayabilir.
Yaşar çok ketum adamdır. Eşini, dostunu, ailesini hiç konuşmaz Ali Rıza abi.
Vallahi abi benim aklıma bir şey geliyor ama işinize yarar mı bilmiyorum.
Bir seferinde ben Antep'e mal taşıyordum. Bu Yaşar beni aradı, İstanbul'dan çıktın mı dedi. Ben yok çıkmadım dedim. Acil bir durum var. Sana Gebze'de bir adres atıyorum. Bu mazot parasından bir miktar para ayır, oraya bırak dedi.
Ya ben bir şey diyeceğini zannediyordum. O kesin birine paralı dolandırmıştı.
Ya yok öyle bir şey değil. Abi ben evi gördüm. Müstakil bir ev. Yaşar'la hiç alakası olmayacak, kendi halinde insanlar yaşıyor. Yaşar'ı tanımıyor olsam hayır işi falan yapıyor derim ama o hayırla ne işi olur?
Ev bulabilir misin?
Abi adres falan gitti ama beraber gidersek bulurum ben.
Hadi bir bakalım.
Hadi rastgele, hadi.
Eyvallah.
Allah'a emanet.